Efendim, üniversite sınavında yapay zekalı kopya.
Tavırlarından ve davranışlarından şüphelendiğimiz bir şahsın üzerinde yapılan aramada soruyu yapay zekaya gönderen kopya düzeneklerinin çıktığı ve şahsın sınavda kopyaya çektiği tespit edilmiştir.
Aday her şeyi profesyonel bir şekilde gerçekleştirmiş. Gömleğin içerisinde, düğmenin içerisinde bir kamera var. Kamerayı okutacaktı soruyu. İlk olarak karşımıza çıktı. Böyle bir kopya olayı.
Üniversite sınavında yapay zeka ile kopya çekmek için düzenek kurdu. Sınav salonunda suçüstü yakalandı. Isparta'da Y K S'nin birinci oturumunda görevli adaylardan birinin hareketlerinden şüphelendi. Üniversite öğrencisinin yapay zeka düzeneği kurarak sınava girdiği ortaya çıktı. Tutuklandı, cezaevine gönderildi.
Şahsın üzerinden çıkan düğme görünümü verilmiş olan bir kamera ve bu kamerayla okutmuş olduğu soru router aracılığıyla yapay zekaya gidiyor ve yapay zeka bu soruyu cevaplayarak şahsa söylüyor.
Isparta polisi tek tek anlattı düzeneği. Üniversite sınavlarında ilk kez yapay zeka ile kopya çeken bir aday tespit edildi. Aslında sınava girenler didik didik aranmıştı. Hatta Çanakkale'deki adayın kulağındaki küpe kerpetenle çıkarıldı. Sınava son anda yetişti.
Tamam ya, ben gerçekten yok. Hocam bir saniye. Hocam. Canını acıtmadan yapabilirsin. Sakinleşmeye çalışın. Lütfen.
Isparta'da ise sınav salonuna girene dek yapay zeka düzeneğini fark etmedi görevliler. M E E'nin gömleğinde düğme görünümlü gizli kamera vardı. O kamerayla soruları görüntüleyip yapay zekanın cevaplarını kredi kartı görünümündeki kulaklıkla dinleyecekti. Tüm bunlar için gereken internet bağlantısını sağlayan cihazı da ayakkabısına gizlemişti.
Ayakkabısının iç astarına koymuş olduğu bir adet router.
Burada kredi kartı olarak da koyduğu, cebine koyduğu kartın üzerinde bir sim vardı. Ve burada da aslında bir dinleme yapmayı sağlayan bir cihaz vardı. Bu cihaz aracılığıyla ona kulağına A, B, C, D, E şeklinde gelecekti. Yani sorular kamera aracılığıyla okunacak ve kulağına cevabı gelecekti.
Halihazırda üniversite üçüncü sınıf öğrencisi olan M E E salonun dışına alındı. Üstü arandı, düzenek bulundu, tutuklandı.
Bu aday yakayı ele vermeseydi belki de sınavın iptaline kadar gidebilecek bir olayla karşı karşıya kalacaktık. Hani bazen biz alınan tedbirleri eleştiriyoruz. İşte ya küpeye mi girmeyecek, şu mu olmayacak, bu mu olmayacak, ama gerçekten inanın her şey çok kolay, saniyeler içerisinde sorular sızdırabilir.
Türkiye'de ilk kez yaşanan bu olayın ardından sınavlardaki güvenlik tedbirlerinin de artırılması bekleniyor.
Bundan sonraki süreçte ciddi manada güvenlik önlemlerinin alınmasını sağlayacak. Ayakkabının tabanlarına kadar artık aranacağız.